Efendim Cenab-ı Allah işte takdir edince olaylar gelişiyor mesela çok acayip Rusya ile çatışmanın olduğu nokta hakikaten hadislerde belirtilen nokta evet. ee, orada olaylar gelişecek gibi görünüyor ee, şimdi Türkiye'de biz de karşı önlem alacağız diyor bence bunu yapmasınlar evet. Evet. karşı önlem almasınlar Rusya'da böyle bir şeye girmesin biz ehli zahir olarak bunlar söylüyoruz. Ama Hızır Asa'yı vurdun mu olaylar akıp gidiyor. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey olmaz. Zembelin içerisinde balık şeklinde Hz. Musa ile beraber hareket ediyor Hızır. İri bir balık şeklinde. Oraya gelen yani normalde ölmüş bir balık. Ölü balık yani iri ve ölü balık. Ama taze balık birden bir çırpınıyor şeyin sepetin içinden fırlayıp denize atlıyor. Evet. Oradan kaçıp gidiyor. Bir, bir yol tuttu diyor. Evet. Hz. Musa diyor ki, tamam diyor. Bize verilen işaret buydu diyor. Geri dönelim diyor. Yani haberleri veriyor. Mesela balık zannediyorlar. Evet. Balık çağı geçti biliyorsun. Şimdi kova çağına girdik. İkisinin de Kur'an'da işaret edilmiştir. Evet. Balığa da, kobayada da. Şimdi büyük olaylar olacak. Bütün milletimiz, kardeşlerimiz ee, telaş etmesinler. Yani sonu güzel bitecek. Evet. Ama e, yani bayağı sarsıcı ve çok büyük olaylar olacak. Yer evet. yerinden oynayacak yani. E, bu önümüzdeki yıllarda gelişerek devam edecek. Yani hiç kimse böyle hani bir ümitsizliğe kapılan, korkan, işte tedirgin olan olmasın. Türkiye bu olayın merkezidir. Mehdi'nin zuhuru Türkiye'den olacak. İnşallah. Efendim İnşallah. 2019'lara kadar falan olay devam İnşallah. edecek söyleyeyim. Sonunda çok güzel biteceği için tedirgin olmaya gerek yok. Kader akışı içerisinde olaylar oluyor. İnşallah. Evet. Ee, yani bunu durdurmak da mümkün değil. Putin de üstattır. Onu söyleyeyim. Yani ilimde, irfanda diyelim. Genel kültürde diyelim de anlayın ya yani, nasıl söyleyeyim. Obama da öyle üstattır. yani dünya yöneticileri yeniden üstadlardan oluşur. Hızır'ın aldığı bir karar da uygulanır e, mehdiyetle olay neticelenecek. Yani boş yer, hani bazıları orada aa işte dünya gidiyor falan. Öyle bir şey yok. Ama hakikaten amikte, tabukta olaylar yoğunlaşacak. Allahu Allah alem ve bil <laughs> Efendim hükümet yine başta devam edecek. Ahmet Davutoğlu Hoca mübarek bir insandır. Veli tinetlidir o. Ona millet güvenebilir. Yani güvenecektir bir insandır. Tayyip Hoca da mazlum ve Anadolu delikanlısıdır. Yani öyle hayırsız bir işe girmez yani böyle kötü şeylerin içine girmez. O kaçınır. Ama İslam'a, Kur'an'a hayır olduğunu düşündüğü bir şey riskli de içine girer yalnız söyleyeyim. Yani. Öyle konulara girer riskli de olsa. İslam'a, Kur'an'a faydalı olduğunu düşünüyorsa. Efendim... Yani böyle. Mehdiyet insanın korkacağı bir şey değil. Mehdiyet son derece sevginin, güzelliğin, neşenin, evet, hayatın güzelliklerini yaşanacağı bir devir ve sistemdir. Hatta ölüler bile imrenecek diyor Peygamberimiz. Ölüler. Mezar ölüler ve ya diyor keşke biz geri dünyaya görsek de güzelliği görsek diyor. Öldüğü halde bunu temenni ediyor yani. Efendim diriler ömürlerinin uzun olmasını isteyecekler. Bunlar olacak. Muhbiri sadıktan bir şey geldiyse o doğrudu. Peygamberimiz zaman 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 dışına çıkıyordu yakaza halinde. Ona zaman bana dürülüyordu diyor zaman. Zamanı görüyorum ama böyle e, nasıl söyleyeyim? Tam bir uyku ama net görüntülü bir uyku öyle düşünün. Ama uyudu, uykuda olduğunu biliyor yani. Orada bana gösteriliyor diyor. Bütün bu ahiret zaman olan hepsini görmüştür. Ee, Dabık ee, da olayın önemli yerlerinden birisi.